Yeah. thank right.

biz de Sirt ilimizde eski mahallelerimizden Nullu Mahallesi'nde meşhur eski bir camimiz Cerrah Camisi'nde Allah Allah! mevlid tertip ettik. Mevlidden önce mahalleliye ikramlarda bulunduk ve bugün e, burada mevlidimizi icra etmekteyiz. Rabbimizden niyazımız şudur, e, ülkemizi, devletimizi, milletimizi, Mehmeti Muhammed'i bütün kazalardan, belalardan, sıkıntılardan, afetlerden, bu Covid-19 gibi musibetlerden muhafaza etmesi ve burada yakarışlarımızı, yargılarımızı, dualarımızı kabul duyulmasıdır. Hı hı. Temennimiz budur. Biz de böyle bir anlamlı bir günde burada bir farkındalık yap, yap, yapmak, e, dikkatleri bu mahallenin üzerine çekmek, biraz daha milletimizin buralara gerek sosyal yardımları, gerek ilgi ve alakayı göstermesi için yani kızılay öncülüğünde bir çaba içinde olduk burada bulunmaktan memnunuz. Bir dizinde de e, sosyal yardımlarımızı mahallelerimize ulaştırdık. Eee kandil e, paketi hazırladık. İşte içerisinde çocuklarımızı sevinecek, ailenin sevinecek malzemeler koyduk. Sesli Market de bizim bugünkü sponsorumuzdu. Kendilerine teşekkür ederiz. Sizinki de mübarek olsun. Teşekkür ederiz. Ee, Cenab-ı Cami'de kadınlara özelliğimiz var. Eğer gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Yukarıda da var mı abi? Onlardan biri de aşağı insin. E, Kante yapın. Mevlüt Ameci'ye ve camiye kuvvetine ebanetçi yapmayın. Hem de bir yapın. Ve de